Başkan Rafet Vergili ile röportajımıza başlarken öncelikle demir çelik sektörünün Karabük ekonomisi için taşıdığı önemi soruyoruz.
Sayın Başkan, Karabük denildiği zaman aklımıza ilk önce demir çelik sektörü geliyor. Efendim, bu sektörün gerek Karabük için gerekse ülke için taşıdığı önem nedir?
Karabük'ün varlığının tamamı demir çelik ve demir çelik sektörüne bağlı. Bunun yanında da demir çelik sektörüyle beraber, demir çelikle beraber yan sanayiler gelişti. İşte haddeleme sanayisi gelişti. Yani ve Karabük için bir ekonomik bir varlık oldu ki Karabük şu anda zaten olmazsa olmazlarından birisi. Şu andaki pilot sanayisi de demir çelik sanayi.
bin dokuz yüz otuzlu yıllarda başlatılan demir çelik fabrikalarıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk ağır sanayi ihalesinin Karabük'te gerçekleştirdiğini hatırlatan Başkan Vergili sözlerini şöyle sürdürdü.
Diğer tekstil, işte bunun yanındaki daha irili ufaklı sanayiler pek Karabükçe sanayide sayılmaz. Ve ikinci bir olgu da üniversite oldu. Ama demir çelik dediğimiz zaman şu andaki Türkiye'deki tüm büyük demir çelik yatırımcıların çoğu mutlaka Karabük'e gelmiştir. Burada bu işleri öğrenmiştir. Gidip başka yerlerde de demir çelik tesisleri kurmuşlardır. Karabük Demir Çelik asıl yani vazifesi de tamamlamış oldu bana göre. Gerçekten bir okul oldu. Yani tüccarıyla, sanayicisiyle, yatırımcısıyla, mühendisleriyle, işçisiyle yani tam bir okul oldu. Şu anda mesela şöyle söyleyeyim. Karabük Demir Çelik'te yetişmiş olan mühendisler, işte ustalar, işçiler bugün Türkiye'nin her yerinde veya ve de hem de yani yurt dışında her yerde mutlaka bir Karabüklü bulabilirsiniz yani. Burası tam bir okuldu.
Rafet Vergili, Karabük'te kurulan demir çelik fabrikalarının sektör açısından adeta bir okul olduğunu belirtiyor ve Türkiye'de demir çelik sektörü üretiminin kırk milyon tonu geçtiğini söylüyor. Ayrıca Rafet Vergili, ülke olarak özellikle kimya ve madencilik sektörlerine yoğunlaşmak gerektiğine işaret ediyor. Başkan Vergili bu konuda ilginç tespitlerde bulunuyor.
Dünyadaki aslında e, şöyle çok iyi bir incelendiği zaman dünyada şu anda ihracatçı birinci ülke Amerika, ikinci ülke Almanya'dır. Diğerleri de sayılmaz. Yani. Pek yani, e, rakamsal olarak boyutların içerisine giremez. İncelediğimiz zaman bunlar belirli bir standartları çok güzel oturtmuş ve belirli bir e, imalat, imalatlarda tek kalem olmuş bunlar. Mesela en önemlisi de kimya sektörü. Türkiye kimya sektörünü bugüne kadar hiçbir zaman desteklememiştir. Mesela desteklenecek sektörlerden bir tanesi birincisi budur, kimya sektörüdür. Ve kesinlikle kimya sanayiyle ilgili bir havza geliştirmesi lazım Türkiye.
Diğer bir olayı, Türkiye şu andaki madenleriyle ilgili madenleriyle ilgili hiçbir çalışma, üretim çalışmaları yoktur. Tamamen madenler yurt dışına yüklenir. Oradan da tekrardan ürün olarak geriye gelir Türkiye'ye. Bu madenleri, yani madenlerden üretilebilecek metalleri yani üretememekte. Biraz bildiğim kadarıyla işte krom fabrikası var Türkiye'de. Krom üretimi. Bunun dışında da pek yok. Ama biz şöyle söyleyeyim, otuza yakın işte bir metali üretebilecek know-how'a da sahibiz. Yani bakıyorsunuz tabii Türkiye'de bunlarla ilgili yatırımcıların ortaya çıkması bir hayli zor. Yani devlet desteği mutlaka lazım. Bunlar öyle ufak yatırımlar değil, büyük yatırımlar. Ama seksen yüz dolara yüklemiş olduğumuz işte madenlerimizi, cevherlerimizi tekrardan mesela